11 Ağustos 2021 tarihinde Batı Karadeniz bölgesinde meydana gelen sel afeti sonrasında Bartın-Karabük yolu Yenihan mevkiindeki yol yaklaşık 50 metre boyunca çökmüştü. Sonrasında yapılan karayollarının yaptığı çalışma neticesinde köprü yeniden yapıldı ve yol önceki gün trafiğe açıldı.
11 Ağustos 2020'de gece saat 1.30'da burada kahvehanede otururken büyük bir sel felaketini yaşadık. Çocuklarımız sele gitti, odalarına, evlerine sel bastı. Sağ olsun o geceden sonra devlet erkanlarımız, Abdulpaşa Belediyesi, Bartın Belediyesi başkanları sağ olsun o gündür bugündür bizim için mücadele verdiler. Devlet Karayolları, Devlet Su İşleri Genel Müdürlükleri, Karayolları Genel Müdürlükleri geldiler. Bize burada bu acilen köprü yapımızı söylediler, söz verdiler.
Bakanım Murat Kurum, Bakanım Süleyman Soylu geldiler buraya. Özellikle derhal köprümüze buraya bize yardımcı oldular ve gereken yapıldı. O gündür bugün devletimiz var gücüyle bu köprüyü en yakın zamanda bitirdi.
O gün.
Bu yol Karabük'ten istikametinden Bartın'a geliş tamamıyla sağ tarafı gitti. Zaten bu yolda göçmemiş olsaydı bizim evlerimize gidiyordu buradan. Onlar için büyük bizim bir teselli oldu can kaybı olmadığı için. <clears throat> Yani kolay bir dayanacak bir sel felaketi değil. Çünkü beklenmeyen bir sel felaketi. Aşırı yağış nedeniyle.
Şimdi de trafiğe açıldı değil mi? Ne zaman açıldı trafiğe?
Şimdi sağ olsun devletimiz çok mücadele verdi. O zaman vekilim vardı Yılmaz Tunç, şimdi bakan oldu. Ona da ayrıca bir hayırlı olsun dilerim. Onlara defalarca telefon ettim. En yakın zamanda başlayacağım diye. Hatta en son dedi ki 3 gün içerisinde başlayacağım dedi. Tabii ki bir daha sel korkusu var. Sağ olsun başlattı.
Ve bitti.
Hepsinde bitti. Teşekkür ederim. Yani şu anda bizim en mutlu günümüz bugünler.